Hepinize selamlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem görüntüsüyle, muhteşem tadıyla çok lezzetli bir tatlı tarifi veriyorum. Şimdi sizleri bekletmeden hemen yapılışına başlıyorum. İlk olarak şerbeti hazırlamakla başlayalım. Kaynatma tenceresine 3 su bardağı su, 3 su bardağı toz şekeri alalım. Bir dilim limonu üzerine sıkalım. Kabuğuyla birlikte içerisine atalım. Karıştırarak şekerini eritelim. Yüksek ateşte 7-8 dakika kaynatalım. Elektrikli ocak ateşinde 7-8 dakika orta kıvamlı bir şerbet için yeterli oluyor. Sizler de ocağınızın ateşine göre şerbetin kıvamını ayarlayın. Orta kıvamda bir şerbeti hazırladıktan sonra ılımaya bırakalım. Daha sonra hamurunu hazırlamaya geçelim. Yoğurma kabının içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ, 130 gram yumuşak tereyağını alalım. Kullanacağınız tereyağının oda ısısında olmasına özen gösterin lütfen. Tereyağını da ekledikten sonra 2 tane yumurta ekleyelim. 1 çay bardağı yoğurt, 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozu ekleyelim. 3 yemek kaşığı sirke. Ben elma sirkesi kullandım. İsterseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Bütün sıvı malzemeleri spatula ile karıştıralım. Tarifimde kullanmış olduğum malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklama kısmına yazıyor olacağım. Dilerseniz oradan bakıp faydalanabilirsiniz. 1 su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde irmik ekledim. Bu tarifim için yanıma 3,5 su bardağı un almıştım. Unun tamamını kullandım. Yine de sizler son bardak ununuzu lütfen dikkatli ve kontrollü bir şekilde ekleyin. Çünkü yumurtanın büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre, kullandığınız yoğurdun sıvılığına, katılığına göre, kullandığınız unun markası ve kalitesine göre her zaman un miktarı değişebilir. Lütfen sizler de ununuzu dikkatli bir şekilde ekleyin. Ne çok sert ne de çok yumuşak bir hamur olmasın. Yeteri kadar un ekledikten sonra yoğuralım. Un topakları kalmayıncaya kadar yoğurmamız yeterli. Çok fazla yoğurmamıza gerek yok. Hamurumuzu güzelce toparlayalım. Şöyle hamurun kıvamını sizlere göstereyim. Ne çok yumuşak ne de çok sert olmasın. Hazırladığımız hamuru hiç bekletmeden hemen şekil vermeye geçelim. 2 tane poşet arasında ya da 2 tane yağlı kağıt arasında hamuru inceltebilirsiniz. Hamuru direkt tezgahın üzerinde ya da masanın üzerinde inceltmeye çalışırsanız hamurunuz tezgaha yapışır. Daha sonra şekil vermekte zorlanırsınız, parçalanır. Bir oklava yardımıyla ya da bir bardak yardımıyla hamurumuzu böyle bastırarak inceltelim. Güzelce incelttikten sonra poşeti üzerinden alalım. Hamurun kenarlarını bıçak ile düzeltelim.
İncelttiğim hamurun üzerine bir kase Antep fıstığını serpiştiriyorum. Biraz iri kıyım olmasını tercih ettim. Sizler isterseniz daha ufaltarak da kullanabilirsiniz. Ya da isterseniz fıstık yerine ceviz, badem ya da fındık da kullanabilirsiniz. Hangisi varsa onu değerlendirebilirsiniz. Fıstık kullanırsanız çok daha lezzetli olur. Bunu da belirteyim. Bir parmak genişliğinde uzunlamasına şeritler halinde hamurumuzu keselim. Hamurlar açılmayacak şekilde her birini ayrı ayrı rulo halinde saralım. Hazırladığım şeritler çok fazla uzundu. O yüzden yarısına kadar sardım. Daha sonra bıçak ile tekrar kestim ve tekrar sardım. Şeridin tamamını sarsaydım çok fazla büyük olacaktı tatlılar. O yüzden ikiye böldüm. Bu şekilde daha ideal boyutta olduğunu düşünüyorum. Sizler istediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz. Tariflerimi ve videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, küçük bir emoji de olsa yorum kısmına bırakarak bana destek olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ben hamurları sarmaya başlarken fırınımı 180 dereceye ayarladım. Şu anda ısınıyor. Isınmış olan 180 derecelik fırında pişireceğim. Bütün hamurları özenle saralım, kenara bırakalım. Daha sonra yağlanmış tepsiye aralıklı bir şekilde yerleştirelim. 180 derecede önceden ısınmış fırında 20-25 dakika kontrollü bir şekilde pişirelim. Böyle rengi pembeleşince fırından alalım. Ilımış olan şerbeti sıcak tatlıların üzerine dökelim. Şerbetlediğiniz tatlıyı en az 2 saat dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. Ben çekim yaptığım için sadece yarım saat dinlendirebildim. Yarım saatin sonunda çok güzel şerbetini çekmişti. Dışı kıyır kıyır, içi de şerbet dolu yumuşacıktı. Ertesi güne kalan tatlıların dışı da yumuşaktı, içi de yumuşaktı. Tercih sizin. İsterseniz hemen tüketin, isterseniz de ertesi güne bırakın dinlensin. Daha da yumuşak olacak. Biz dışını kıyır, içinde şerbetli seviyoruz. O yüzden hemen bu şekilde servis yaptım. Şöyle sizlere iç dokusunu da gösterdikten sonra videomu bitireceğim. İnşallah tarifimi dener ve sonuçtan memnun kalırsınız. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka güzel bir tarifte tekrar görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.